Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Grafiti sanatı genellikle duvar, bina veya kamusal alanların yüzeylerine sprey boya, fırça veya işaretleyici ile yapılan çizim ve yazılardır. Kökeni çok eskiye dayansa da modern grafiti yirminci yüzyılın sonlarında, özellikle bin yedi yüz yetmişlerde Amerika'nın büyük şehirlerinde gençler arasında popüler oldu. İlk başta isyan ve kendini ifade etme biçimi olarak başladı. Grafiti sadece yazı değil, renkli, yaratıcı ve bazen karmaşık görsellerle şehirleri süsler. Bu sanat türü sokak kültürünün önemli bir parçasıdır ve çoğu zaman toplumsal mesajlar, politik eleştiriler veya kişisel ifadeler taşır. Bazıları için yasa dışı kabul edilse de birçok yerde sanat galerileri ve kamu alanlarında resmi izinle yapılmaktadır. Grafiti gençlerin sesini duyurmasının, kimliklerini ve düşüncelerini ifade etmesinin yaratıcı bir yoludur. Ayrıca popüler kültürde moda, müzik ve grafik tasarım gibi alanlara da ilham verir. Bugün grafiti, sokak sanatının en bilinen ve etkileyici biçimlerinden biridir. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.